İstanbul'da ne kadar kalmalıyım? Bu soruya öncelikle tercih edeceği yöntem karar verir. Örneğin dışarıdan yöntemlerle kombine yöntem, yani çivi üzerinden uzatma yapılacaksa veya İlizarov yöntemiyle yapılacaksa hastaların bir gün öncesinde İstanbul'da, Türkiye'de bulunmaları yeterlidir. Biz bir gün içerisinde bütün taramaları, kemik ölçümlerini, hasta analizini, muayenesini, taramalarını, yani anlayacağınız check-up'ını yaparak ertesi güne cerrahimizi tamamlayabiliyoruz. Ancak Precise iki veya Precise Stride yöntemini tercih ediyor ise hastamızın bu malzemelerin temini için üç gün ila bir hafta İstanbul'da ameliyat öncesi beklemeleri gerektiğini hastalarımıza bildiriyoruz. Sonrasında cerrahi yapıldıktan sonraki süreç hastanın biraz kendi keyfiyatına bağlı. İdeal olarak hastaların bütün uzatma süresince İstanbul'da kalmaları, fizik tedavinin verilmesi, psikolog görüşmelerinin yüz yüze olması, diyetisyen görüşmelerinin yüz yüze olması açısından benim için çok daha iyi sonuçlar vermekle beraber Türkiye'de kalamayacak, İstanbul'da kalamayacak hastalarımız için seyahat sürelerini belirtmekte fayda görüyorum. Hangi yöntem olursa olsun hastalarımızın ortalama bir hafta ile on gün içerisinde ülkelerine ya da şehirlerine dönebilir hale geldiklerini belirterek bu röportajı da tamamlamak istiyorum.